Herkese merhaba değerli öğrencilerim. Ben Ebubekir Hoca, Türkçe öğretmeniniz. MEB'in 4. denemesi yapıldı biliyorsunuz. Buradaki Türkçe testinde sizin için inceledim. Türkçe testinde geçen, paragrafta geçen, kelime anlamında geçen sözcükleri inceledim. Bunlarla ilgili 17 tane sözcük bulduk. Tabii ki de birçok sözcük vardı ama bunları bilemeyeceğinizi düşündüm veya LGS'de bunlar çıkabilecek diye tahmin ettiğim kelimelerdi. Bundan sonra MEB'in 4. denemesindeki atasözleri ve deyimleri de derlediğim bir seri gelecek. Onu da takip etmeyi unutmayın. Şimdi kelimelerimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşınıza gönderirseniz çok mutlu olurum. Başkaları da faydalansın. Hadi bakalım kelimelerimize geçeriz. Birinci kelimemiz külfet. Gördüğünüz gibi gençler, külfet bir işin getirdiği zahmet, sıkıntı veya masraf anlamında kullanılmıştır. Bakın bu LGS'de sorulma ihtimali yüksek kelimelerden bir tanesidir. İkincisi ayıklamak. Nerede sorulur hocam? Nerede sorulur değerli öğrencim bu? Sözcükte anlamda sorulabilir. Cümlede anlamda sorulabilir. Bakın bunlar da önemli. Cümlede anlamın bir kısmında belki bu kelimeyi verecek. Altı çizili cümlenin anlamını soracak sana veyahut söz grubunu soracak. Değil mi? Hani böyle yapıyorlar ya, biz de yapıyoruz. Altını çiziyoruz o söz grubunun. Bu söz grubunun cümleye kattığı anlam hangisidir diye soruluyor. Bunlar önemli. Ayıklamak. İkinci kelimemize bakalım. İşe yaramayan gereksiz parçaları temizlemek anlamında kullanılmış. Peki üçüncü kelimem ne? Bünye. Neymiş? Canlı varlığın vücut yapısı, organizma anlamında kullanılmış. Özgün. Biz özgünü Türkçe derslerinde de anlatıyoruz zaten. Kendine has özellikleri taşıyan, orijinal. Bakın yazımı da budur. Orijinal 2 ile yazılır. Dizginlemek kelimesi, bunun mecaz anlamı getirerek de sorulabilir. Çok güzel bir sözcükte anlam sorusu olur bence bu kelime. Bu benim favori kelimelerimden bir tanesi. Aşırı davranışlarını kontrol altına almak anlamında kullanılır. Bunun önüne arkasında başka kelimeler de getirilip çok güzel bir söz grubu anlamı sorulur. Gayrimeskun. Ne demekmiş bu gayrimeskun? Yerleşilmemiş, boş ve ıssız yer anlamında kullanılmış değerli öğrencilerim. Kanıtlanabilirlik. Bir sonraki kelimemiz. Kanıtlanabilirliği zaten sen öznel ve nesnelden biliyorsun. Doğru mu? Doğruluğunu ispat edilebilme gücü. Mükemmelsin. Koleksiyon, bakın koleksiyon değil, koleksiyon olarak yazılır. Seçilmiş nesnelerin bütünü, seçki anlamına gelen bir kelimedir. Bir sonraki kelimemiz körpe. Dalından yeni kopmuş, taze, narin. Değil mi? Mükemmelsin. Müsvedde, çok güzel. Yazının temize çekilmeden önceki taslağı anlamında kullanılıyor gençler. Müsveddeyi mecaz anlamı getirerek de sorabilirler. Lütfen bunlara dikkat edin. Bakın müsvedde kelimesi de benim favori kelimelerimden bir tanesi. Geldim diğer favori kelimeye. Nam salmak. Bakın nam ne demektir? Ad. Adını saldı. Doğru mu? Yani ününü ve adını her yerde, her yere duyurmak. Nam saldı, ismini saldı gitti. Herkes biliyor artık ismini. Geldim diğer kelimeye. Narin kelimesi ince yapılı, kolay kırılabilen, hassas anlamında kullanılmıştır gençler.
Sere serpe kelimesi, bu da önemli bir kelimelerden bir tanesi. Rahat, özgür bir biçimde, çekinmeden anlamında kullanılmıştır. Bunu da yine yıldızladık. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kelime yıldızladık. En son tını sözcüğü, bu da paragrafta geçiyordu. Ne diyor? Atatürk sorusuyla ilgili bir paragraf sorusu vardı Atatürk'ün sözüyle ilgili. Hatırlarsınız MEBİ'yi çözenler. Sesin rengi kulakta bıraktığı özel etki olarak kullanılmış. Bunu da biraz mecazlaştırarak tekrar LGS'de sözcükte anlam sorusu sorulabilir gençler. Bakalım kaç tane kelime bizim favori kelimemizmiş. 1. Dizginlemek, 2. Müsvedde, 3. Nam salmak, 4. Sere serpe kelimelerine lütfen dikkat ediyorsunuz. Bunlardan belki bir tanesi ya da benzerleri LGS'de bir yerde karşımıza çıkacak. Çünkü MEB'in sorduğu kelimeler demek ki önem vermişler. Gençler takipte kalın. Neden? MEB'nin 4. denemesinde sorulan deyimleri ve atasözleri de derleyeceğim. Onlarla da ilgili bilgi vereceğim. Takipte kalırsan o bilgiyi de edinmiş olursun. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun.